Herkese iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar bugün yazlıkta yapmış olduğum bir yenilik var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Soba zaten kurmuştuk. Hafta sonları gelip burada sobayı yakıyoruz. Sobanın keyfini çıkarıyoruz. Onun haricinde şu görmüş olduğunuz karşıdaki sedir minderleri sipariş verdim internet üzerinden. Gitti gidiyordan sipariş verdim. Malı çok güzel. Halı kaplama üzeri. Yani sadece üzeri desenli değil. Aynı zamanda kabartmalı halı malzemeden yapılmış. Yalnız bunun bir dezavantajı var. İçinin minderleri, süngerleri hariçten veriliyor. Onları da dışarıdan aldım. Almış olduğum fiyatın bayağı üstünde sadece süngerleri tuttu. Sünger alacağınız zaman bunu hesap ederseniz iyi olur. Çünkü almış olduğum fiyatın iki katından daha fazla bunun süngerleri tuttu. Süngeri tabak halinde satıyorlar. Böyle firesini falan hesap ediyorlar. O yüzden döşemeciler biraz pahalıya mal oldu ama oldukça güzel bir görüntüsü oldu. Ve çok sıcak bir görüntü. Sobanın hemen yanında koyduk onu. Sobanın yanında bir boşluk vardı. Oraya koyduk. Burada kanepeler var. Çekyat şeklinde bu şekilde. Ayrıca şöyle bir tablo. Gene bunu da internet üzerinden aldık. Bu strafor aslında. Şöyle göstereyim yanından. Bu izolasyon amaçlı kullanılan straforlardan. Bunu da gene internet üzerinden aldık. Ve bunu ben tablo olarak değerlendirdim. Objeler çok güzel çünkü çok güzel bir görüntüsü var. Ben bunu tablo olarak değerlendirmek istedim. Odamızın görüntüsü bu şekilde. Burayı şark odası olarak değerlendirmek istiyorum. Ayrıca burada annemden kalan şöyle güzel bir bakır tepsi vardı. Şu bakır tepsiyi arabanın arkasında uzun zamandır dolaştırıyordum. Kalaycı rastlarsa kalaycıya yaptırayım diye. Bu hafta sonu da buraya gelirken tesadüfen gördüm kalaycı. Kalaycıya yaptırdım. Bayağı güzel oldu. Parlattı onu. Şu görmüş olduğunuz bakırlar da, bunları da Erzincan seyahatimde almıştım. Bunu genelde restoranlarda falan İskender servislerinde kullanıyorlar. Şöyle küçük bir gügüm var. Bu da gene bakır. Şu normal Su ısıtmada kullanmış olduğumuz gügüm. Burada odunlarımız var. Odunları buraya koyuyoruz. Günlük atmak için. Diğer asıl odunlarımız dışarıda, bahçede, verandada. Şöyle poşetlere kömür koyduk. Bu kuzine sobayı Trabzon'dan getirdik. Trabzon kuzinesi. Kömür de yanabiliyor. Asıl odun sobasıdır ama biz kömür içinde kullanıyoruz bunu. Çünkü ağır bir malzemesi var. Normal saç sobalardan değil. Ağır malzemesi var. İki kişi zor taşıdık bunu. Kömür de yakılabiliyor burada. Belli bir saate geldikten sonra artık kömürü bırakıp oduna geçiyoruz. Çünkü kömür belli olmaz, zehirleyebilir. Şöyle ateşi göstereyim. Buraya fırına patates koyduk. Yeni koyduk onu. Çayımız kaynıyor. Bu da gene o diğer bakır tepsiyle birlikte annemden kaldı bana. Annemin hediyesiydi. Bunu bakırı parlatmak istemedim. Bu da aynı şekilde öbür tepsi gibi bakır. Sobayla uyumlu olması için onu parlatmak istemedim. Bu şekilde kalması daha güzel geldi bana, daha otantik. Boruları da ayrıca sobanın borularını da şöyle eloksal boru olarak kullandık. Normalde standart kahverengi borudur da eloksal olarak kullandık. Birbirini tamamlasın diye. Ayrıca bugün odun almaya gittiğimde şöyle bir odunla karşılaştım. Kütük. Üzerine önceden sarmaşık, demek ki ormanda kesilirken sarmaşık varmış. Şu şekilde duruyordu. Çok hoşuma gitti. Bunu da geri dönüşüm olarak bu şekilde koydum. Kozalak üzerinde. Çok güzel bir görüntüsü var. Canlı gibi. Artık kuruyana kadar bu şekilde durur da sonrasında bakarız. Oturma odamızın görüntüsü bu şekilde. Soba çok güzel yanıyor. Sobanın yanındaki sedirimiz çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir şark odası. Bir de şu üst tarafa da bir tane o gaz lambaları oluyordu. Gaz lambasından temin edebilirsem çok daha güzel olur.
Ayrıca bir de geri dönüşüm için şöyle bir malzeme aldım. Şu kuş evleri. Bunları da kızım yarın alıp boyayacak. Ahşap boyası da aldım. Şunları verandada ağaçların üzerine asacağız bunları da. Kuş evi. Renkli renkli boyar onları. Boyadıktan sonra verandaya asmayı düşünüyoruz. Şu çiçekleri de, tabloları da geçen hafta aldık. Bunları da internet üzerinden aldık. MDF malzemeleri bunların. Yani etrafı çerçeveli gibi görünüyor ama çerçeveli değil. Sadece dümdüz MDF üzerine baskı yapılmış. Bu şekilde bunları yapıştırdık buraya. Bunları da antreye koymuş olduk. Bunlar armutlar. Yazın verandada çocukların oturması için. Ama şimdi yağmur çamur olduğu için bunları değerlendiremiyoruz. Bir de mutfağa geçelim arzu ederseniz. Burası da mutfak. Aydınlık olması için beyazı tercih ettik mutfak dolaplarında. Burası bostan kısmına, bahçenin bostan kısmına bakıyor dışarıdan. Şurası botanik bahçeye bakıyor. Şu an karanlık olduğu için görünmüyor. Peyzaj alanına bakıyor bu taraf. Bunlar mutfak masası, sandalyeleri. Bu şekilde burası da. Ayrıca burada çocukların odası var. Arkada yatak odası var. Burası gece holü. Şu kısım gece holümüz. Biraz daha verandaya çıkaralım arzu ederseniz sizi. Akşam görüntüsü bu şekilde. Peyzaj alanımız burası. Şu an çimler biraz yükseldiği için peyzajlarımız pek görünmüyor ama bunlar kuzularımız. Şu küçük aydınlık görünen kısımlar güneş enerjili lambalarımız. Palmiye ağacı.
Şurada bir kedi evimiz var. Şurada küçük bir kedi evimiz var. Bu şekilde. Şurada kömürlük yaptık. Bunu da bugün çatısını, iskeletini falan tamamladık. Haftaya geldiğimiz zaman diğer 10 dilimlerini falan döşeyip kapısını falan yapıp önümüzdeki hafta muhtemelen tamamlarız burayı. Şu an ocağın son günü. Dışarısı soğuk. O yüzden verandayı çok fazla kullanma imkanımız olmuyor. Ama yazın çok güzel oluyor burası. Bunlar odunları falan koyduk. Yazın tabii bunlar hepsi çekilecek buradan. Odunlar şu çuvalın içerisinde kömürleri küçük küçük poşetlere koyduk. Atmak için sobaya. Veranda burası. Şurada da şöyle bir demir çıkıntımız vardı. Bunun altına şu iplerden aldım. Şu görmüş olduğunuz ipleri kalın halat şeklinde bunlar. Şöyle gemi şeklinde bir görüntü vermeye çalıştım burada. Denizci objeleri koydum buralara böyle. Bunları hazır aldım. Kendim yapmadım. Ama iplerini falan kendim döşedim buraya. Bu şekilde bir görüntü oldu burada da. Arkadaşlar videomu beğendiğinizi ümit ediyorum. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.